Evet dostlar. Bakın biz tabu aşağılardan dolanarak geldik. Evet. Bak başkanım.
Bu yola bizi kim düşürdü ya?
Evet. Bu yola sizi bu kötü yola düşüren adı Selami Küsmez. Evet. Harun Baba. Bak. Bak Harun'um bak. Bak benim kardeşim.
Selam, buralar daha
Okul arkadaşım benim. Evet. Bize buralar vız gelir tırıs gider. Biz Kapadokyalı gençler olarak harikalar yaratmaya devam ediyoruz. Selam söyleyin dostlar. Yatanlara. Kalkın kalkın. Kalkın yatanlar. Gelin oksijen depolayın. Bakın. Tabi aşağılardan çıktık arkadaşlar. Karşıda kutsal toprak. Burada iki tane uçsarlı var. Ama şu göremeye bir bakın arkadaş. 4 tane de göremeli var burada. Beni de kat 5. Harun abim 6. Harun hocam 7. Efendim. Raşit babam 8. 8'e 2.
Biz kaldık, ortada kaldık biz.
Seni say Ali Osman var 9'a 2. Evet.
Ha göre ha göreme diyor değil mi? Hadi Çetin, biz buradan kaçalım.
Evet.
Kelime benzer.
Evet. Bakın arkadaşlar. Yatanlar selam olsun sizlere.
İyi bir çıkıştı ama.
Evet.
Süper bir çıkış yaptık.
Evet.
Selam abicim, teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu senin sayende oldu.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.